Tavuk yoktur. Eczacı var ya, koskoca eczanenin camine yazıyor. Burada tavuk yoktur. Temelden kurtaracak. Temel ertesi gün gene geliyor, diyor ki abi tavuk ne zaman gelecek? Oturuyla Dursun'la Temel çok acayip İngilizce öğrendim. Lan nasıl öğrendin İngilizce? Nereden öğrendin? Diyor o su gibi bilirim İngilizce. Diyor o masaya turist oturuyor. Çağır onu gelsin bakayım. Temel diyor ki hey come here diyor. Turist kalkıyor geliyor masaya. Ulan diyor şaşırıyor Dursun diyor. Ulan nereden öğrendin? Öğrenirim. Şimdi de diyor yerine git diye bakayım nasıl diyeceksin diye. Onu bilmiyor Temel. Temel kalktı gitti o bir masaya, oradan bağırıyor. Hey come here, turist gidiyor masaya. Yamyamlar Temel'i yakaladı bir gün, götürdüler ormana. Kodlerin kazana pişiriyle pişirirken aşçı da kepçeyle Temel'in kafasına vuruyor. İkide bir reis dedi ki ulan niye vuruyorsun kafasına diye ya. Zaten pişiriyorken diye aşçı ki niye vurmayayım, içinde patatesleri yiydi. Hoca dedin de aklıma geldi. Teravih namazına gittim. Teravihde çok hızlı kıldırıyor. Yarıya geldi hocanın kulağına dedim hocam çok hızlı kıldırıyorsun. Bir defa Sübhane Rabbiyel Ala zor diyorum. Hoca eğildi kulağıma diyor ki halına şükredilan diye ben hiç diyemiyorum diyor. Trafik maceralarını bilirsiniz. Trafik maceralarında çok işler geçer başına. Bizim mermerci Hacı Hakkı var. Bu şimdi Silivri'den geliyor. Polis yolu kesmiş. Dur! Hacı ehliyet ruhsat. Hacı diyor ki ne ettim memur bey ben? Memur da diyor ki radara girdin hacı. Hacı bir fırlayı koltuktan.